Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank'ta ösym ödemesi, okul aidat ödemesi vesaire nasıl yapılır, bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bu sayede bizlere desteklerinizi e, iletebilirsiniz. Hemen video içeriğimize başlayalım. Denizbank'ta okul ödemelerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu aktarımı sizlere yapalım. Denizbank'ın ayrıcalıklarla dolu dünyasına girin. Okul ödemelerinizi düşünmeyin. Okul ödemelerinizi düşünmeye gerek yok. Denizbank'ta okul ödemelerini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Burada zaten özellikler konusunda bilgi alabilirsiniz. Tüm okul ödemelerinizi istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Okul ödemelerinizi bakiyeniz olmasa bile yapabilirsiniz. Ee, ösym ödemelerini şubelere giderek yapabilirsiniz ya da verdiğiniz e, talimat doğrultusunda otomatik olarak gerçekleştirebilirsiniz. Ödemeler kısmında ösym ödemeleri, okul ödemeleri vesaire tüm ödemelerinizi mobil veya internet bankacılığında görüntüleyebilir, kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.